Ben Yağız ve bugün oynadığımız oyunda Gartic Phone. Benim için oyunu açıklamak biraz zor olduğundan kendiniz anlayacağınızı tahmin ediyorum ve bir açıklama yapmıyorum doğal olarak. Bizim çok eğlendiğimiz bir video oldu. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bu arada aşağıdan destek verirseniz çok sevinirim. O zaman hızlıca videoya geçelim. İyi seyirler. Niye kolumda sim var?
Bir.
Bir şeyler yazacaksınız arkadaşlar.
Tamam.
Evet. Yazdım ben. <laughs>
Ben de. Aa!
Benimki kime geldi?
Bir dakika, çok az süre var, çok az süre var, çok az süre var.
Hani süre mi var? Nerede?
Süre var sağ üstte.
<laughs>
Aa! Bitti.
Arkadaşlar ben yanlış modu seçtim galiba. O yüzden böyle oldu.
<laughs>
Bu ne?
<gasps> Hayır.
Bu ne?
Bu ne?
Ya bu ne anasını satayım, çok kötü. Doli diyen <laughs> ay.
Ya bunu ne yaptınız? Çizimlerinizi düzeltiyorum.
Aa, devam ediyoruz. Aa, ben kafa gitti tam. Doli.
Ben de.
Ah be.
Bu ne? Bu
<laughs>
Ya
ne? <laughs> Bu ne?
senin yazmanı niye bozdun?
Aa, devam mı? Oğlum ne kadar sürüyor? Şu an ne yapabilirim onu düşünüyorum. <laughs> Bu ne ya? Bu ne abi? Ne yaptınız? Ekran. Aa, bu hileye giriyor mu? Ah be! Ah be! Ya çok güzel bir şey yapıyordum. Son anda gitti ya. Ya Doli Minecraft oynuyor. Kim demiş bunu? Ha tamam. <laughs>
<laughs>
Bu ne anasını? Doli Shipfucker.
Hayır.
Kolye. Melanie Killing Timothy. Bu bana çıktı bu arada. <laughs> Bunu kim yaptı ya Pelin?
Ben yaptım.
<laughs> Ben Doors'taki şeyleri yapmaya Cry Baby.
Cry baby.
<laughs>
Seni geberteceğim. Seni geberteceğim.
Bak bak, Timothy'me bir şey yapamazsınız. Tamam mı? Doors'daki Timothy çok güzel.
Evet.
Doors'taki Timothy'yi demiyorum zaten.
Bitti mi? Ah! Bu var.
Doli ya. Ay.
Doli diyen Alp lan, yiyen ne alaka?
<laughs> Bu ne? Ha, Doli yiyen. Alp ya, bunu cidden yiyen diye mi anladınız? <laughs> Yanlış yaz. Ah tamam, düzeltebiliyorum. <laughs> Ne düzeltecektim?
Ya
Bu ne abi? Bunu nasıl çizeyim? <laughs> Ya bunu kim yazıyor ya? Hayır ya. Pelin Roblox'ta Dress to Impress oynayan oyun Doors'ta.
Dors'a dönüşüyor yazacaktım ama.
Ha, oha! Oğlum onu nasıl yapalım?
<chuckles> Bu ne şimdi? Bu ne?
Ya
<laughs> Kaslı Melanie var.
Melanie ne alaka?
Bunu indiriyorum. Bunu indiriyorum, bekleyin. Kali.
Kali yaz. B.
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 Ben yazdım.
<laughs> Bu ne ya? Ben çanta zannettim bunu ilk gördüğümde ya. <laughs>
Ne oluyor be?
Hapşırdım. <laughs> Ya abi bunu kim yazdı ya? Bir Yadoli varmış.
Bir Yagdoli varmış. Minecraft severmiş.
Bir gün Minecraft almaya
Bir gün Minecraft almaya kalkışmış ama o da ne 900'e sana.
yine de aldı ve annesi geberti.
Yine de aldı ben.
<laughs> Koli ormanda yürürken Dolly onu götünden yer ve Alp bir anda Dolly'yi ikiye keser.
<chuckles>
<laughs> Ve onu afiyetle yer.
Kendim gittim.
Amma uzun sürüyor yazmanız he. Değil mi? Evet, tamam.
Ben salladım ya. Çok şey yaptım şu an.
Of.
Melanie Martinez Alp'ten nefret edermiş. Bunu duyan Alp. Abi Melanie Martinez'in işine sadece cingir. Bugün Natural Disaster Survival'a girmiştim. Onda Yağız karşıma çıkmıştı. Arkadaş olduk. Yay, fakat sonra Roblox'tan ban yedim ve ona <laughs> Roblox sevgilim gitti.
Beyninizi okuyorum.
<laughs> Cidden. Evet. Alp Melanie Martinez ile evleniyor ama Melanie bir şey istiyor. Alp seninle farklı dünyadan insan. <laughs>
Waffle yemeye gidek ya.
Waffle mı?
Evet.
Ne alaka ya? Aa,
Ya yanlışlıkla yuvarlak koydum oraya.
ben de bir yazım biti.
Bu ne lan?
Bu ne? Dondurma yiyen Alp waffle ister ama fakirdir ve ağlar.
<laughs> Ya abi ya.
Ya abi bu ne biçim köpek ya?
Çabuk. Köpek. Alp kahvaltıyı yere düşürüyor. Ya.
Ya sol arkaya annesini çizecekti.
Ya. Kaşarlı mı? Alp Natural Disaster Survival oynar ama aslında Doors'tadır. Bu ne abi? <laughs> Bu ne anasını satayım? Tepsi. Abi Alp bunu okumasın.
Hapşırak. Doli seni engelleyeceğim.
<laughs>
Jeffrey Asya'yı reddediyor olacaktı. Asya Jeffrey değil.
Aa!
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ben niye böyle? Neyse en azından Asya'nın reddettiği anlaşılıyor.
Yazamadım.
<laughs> Ay abi sen niye hiçbir şey yazamıyorsun?
Hiçbir bok yazamam. Hiçbir bok yazamadım.
Ben çok iyi yazdım.
İlk başta
Bir tane Doli varmış. Blöp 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 diye.
Löp löp diye gör.
Abi Allah'tan bilmişim ya.
I am the good.
Abi aşırıya bak. Ama bak beyninizi okudum. Beyninizi okudum.
I am the globe
Kesinlikle
Ama nasıl ya?
globe.
benimle alakalı bir şey dediğinizi biliyordum çünkü. Cilt bakım ürünleri kullanan vlogger bebek Shepora'da. Ya Pelin lütfen ağzıma Fran.
Gratis Fran.
<laughs> Oraya Fran yazdım, farkında bile değilim. <laughs> Bu çok iyi. <laughs> Dur.
Ya hayır.
Anka ne alaka?
Çok alakasız şey yazdım.
Abi bu en iyisi, bu en iyisi. Abi bu aşırı iyi olmuş.
İndiren indirsin, ben indirmiyorum bu sefer.
İndirdim ben. Doli geberten koli. <laughs>
<laughs>
Allah belası.
Bunu indiriyorum. Bu benim şaheserim çünkü. Koliçan. Doliçan.
Soyadım. <laughs>
Ya ineğe dönüştü ne alaka?
İnek değil miyiz anasını satayım, neyiz?
Hayır.
Bir de harfin niye götü büyük ya? Oha.
Oha.
Ya Allah kahretmesin.
Şu an Fanta şişesini sallıyorum.
Ne?
<laughs>
Abi!
Allah belanı versin.
Ya!
Niye? Çok güzel çizdim.
Ya abi!
Bok gibi olmuş.
Doli bu ne?
Doli, bu sefer teşekkür ederim.
Ne demek çok kötü olmuş?
Marina'yı bozmuşsun.
Ya Marina değil ki bu, Ayvan.
Abi Ayvan'ın saçı kıvırcık değil.
Ya kıvırcık değil zaten. İçini doldurmak için yaptım onu.
Ne oldu? Ne oluyor?
<laughs>
İçini doldurmaya üşendim.
Kavga çıktı.
Ya gerizekalı. Kalın da mı yapamıyor?
Hayır.
Abi kavga çıktı lan.
Kalın fırça yapmayı düşünüyor. Ey yarabbim.
Kalın fırçayla çok kötü görünüyor çünkü.
<laughs> Abi altını, ben altın sıçan Hasan anladım altını. <laughs>
Çok iyi.
Abi.
İyi.
Ben de bilmiyorum. Bu ne?
Ha? Bu ne? Ya!
Ya Doli bunu sen mi çizdin?
Ya asıl bunu kim çizdi?
Doli bunu sen mi çizdin? Bu kanguru değil.
Ya bunu kim çizdi?
<laughs>
Abi. Abi en azından Alp olduğunu anladım ya. Bira içen deniz yıldızı Alp'e dönüşüyor.
Benimkine bakmayın.
Patrick ile çocuğum oldu. Restorandaki
Oha, doğru bilmişim. Doğru bilmişim. <laughs> Doğru bilmişim kanguru
<laughs>
zenci kulaksız, bunu indiriyorum.
olduğunu.
Dur, kulaksız zenci kango ekmeksiz.
Ben de indirdim bunu.
Ne?
<laughs> Ben anlamadım.
Ne? Ne?
Ben anlamadım.
Abi köfteleri görmüyor musun?
Geçiyorum.
Bunu indirdim.
Geçiyorum.
Benim çizeceğim köpeğe bakmayın. <laughs>
<laughs> O ne?
Bu arada bir şey diyeceğim. Çizdiğim en iyi köpek bu arada.
Yağız tarafından çizildi 100% real. Bunu indiriyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Köpeği bu arada bu çok mu kötü çizmişim ya?
Kanka o yani köpek değil o.
<laughs>
<laughs> Bakışıyorum şu an köpekle.
O bir köpek değildi, o bir yaratıktı.
<laughs>